Aktif varoluş ve aktif yaratılış nedir? İnsan beyninin bir sırrı var. O da D N A. Aktif varoluşun sırrı diye de geçiyor. D N A'nın ortaya çıkışını anlayabilmemiz için, neden D N A diye bir yapının ortaya çıktığını anlayabilmemiz için aktif varoluşu ve aktif yaratılışı anlamak lazım. Düşünün ki sonsuz sınırsız boyutsal keyfiyetlere sahip bir ortam. Ortam veya boyut demek de gerçi şu aşamada yanlış. Çünkü ne olduğunu bilmediğimiz homojen bir oluştan bahsediyoruz. Potansiyelden bahsediyoruz. Bu potansiyel kendinden kendine öyle bir devingenlik sağlamış ki, kendinden kendine duyduğu o arzu ve aşkla kendi mutlak varlığını seyretmek istemiş ve o mutlak varlığını ortaya çıkardığı andan itibaren aktif varoluşu için şablonlar oluşturmuş, tasarı yapmış diyelim ona. Ve en nihayetinde o şablonları tasarladıktan sonra hiç durmamış. Gördüğünü daha fazla görmek istemiş. Aşk duyduğundan daha çok aşk duymak istemiş. O ilahi arzuyla kendinden kendine o devingenliğini sürekli devam ettirmiş. Ortaya çıkan ilk yapı baktığımızda cevhersel anlamda süper hükümranlık, süper güç boyutu denilen ortamsallık. Yani tanrısal özlerin bulunduğu ortam. Tanrısal özlemimizin nedeni zaten bu. Yani Aksoyra'nın, o sonsuz sınırsız potansiyelin kendisinin varlıksal veçesinin ilk tezahürü, yüz görünüm noktası olduğu için tanrısal öz diyoruz. Yoksa Allah'la bir eşdeğerlik kazanmıyor tanrısal öz dersek. Tanrısal özler aktif varoluşlarını olma bazlarında, enerjik kainat saflarında, enerjik oluşlarla alakalı boyutlarda sürdürüyorlar. Enerjik oluşlarda sürdürme hadisi, hadisesi ancak onların aktif varoluşunun olmasının hakkını vermekten başka bir şeye yaramıyor. Bu arada sözel ifadelerin biraz vasati kaçtığının farkındayım ama bir şeyleri anlayabilmek için de, anlatabilmek için de bu kadar minyatürize ifadeler kullanmak zorundayız. Evet, dedik ki aktif varoluşu onun bazında tanrısal özlerimiz yaşıyor. Tanrısal özlerimizin evlatlarına da ne demiştik? Makro farkındalığa sahip bilinç potansiyelleri. Ve bu bilinç potansiyelleri de yine aktif varoluşun olma halini yaşıyor.
Bir tanesi süper makro kıstasta, yani tanrısal özlerimiz süper makro kıstasta, omega kıstasta bunu yaşarken, onların evlatlığı bilinç potansiyelleri olan makro özler, yüksek benlikler ise beta karakterli aktif varoluşun olma hadisesini yaşıyorlar. Bunun aktif yaratılış haline geçirilmesi ihtiyacı doğuyor. Neden? Her bilincin doğasallığının genel karakterine sahip olmuş olduğu haslet, değer ve keyfiyetlerini ve bu keyfiyetlerinin notasyonu altında oluşabilecek değerlerini işleyip bunda yetkinlik kazanmak ve uzmanlık kazanmak diyelim için aktif yaratılışa ihtiyaç var. Aktif yaratılışı devreye sokmak için kendini zaten transforme etmişler. Süper makrodan makroya, makrodan da mikroya şeklinde. Yine bir önceki derslerimizde de vurgulamıştık ki Tin suresinde bir ayeti, değil mi? Biz insanı en güzelinden yarattık, onu aşağıların bir aşağısına ters çevirerek, dürerek koyduk. Bak, bakın insan denmesinin nedeni tanrısal insan aslında. Tanrısal özlerimiz bizim gibi vücutsal bir yapıya sahip. Yani insanın vücuduyla tanrısal özünün vücudu birbirine benzerlik gösteriyor. Şimdi bunu bu konuda <laughs> ufak tefek espritüel yaklaşımlar içerisinde olabiliriz ama kullandığımız formların bir de deformasyona uğratılmış hikayeleri var. Bunlar tabii ki ilerleyen derslerde sıkça işleyeceğimiz konulardan. Ne zaman mutasyona uğradık, ne zaman deformasyona uğradık ki bu deformasyonlu kalıpları kullanıyoruz. Şayet bu kalıplar deformasyona uğratılmasaydı kadim dönemlerde tabii ki tanrısal özlerimize en yakın karakterdeki bir formu kullanabiliyor olmuş olacaktık. Ama ne var? Şu an bu kalıptayız ama bu kalıbımız dahi tanrısal özlerimize benzeyen en yakın kalıplar. Evet, demem o ki insanı aşağıların bir aşağısına iten bu potansiyel, kendi aktif olmasından aktif yaratılışa geçmesi için gerekli olan ihtiyaçlarını çekirdek dünyada karşılayabiliyor. Ve kendisinden kendisine oluşturmuş olduğu bu sistematikle onu bir nizama ve bir düzene koyuyor. Bunu yaparken de ilahi teknolojinin iç dizayn kurallarına uygun olarak her bir boyutu kendi idarecisiyle muhatap kılıyor. Altın Galaksi İmparatorluğu diyoruz, Rahman boyutu diyoruz, Durgun Galaksiler Arası Birlik Komiteliği diyoruz, Evrensel Nizam Konseyi Bütünlüğü diyoruz, Kozmos Federal Meclisleri diyoruz, Hak boyutunda Altın Amerikan Enterplasyon Heyeti diyoruz. Biliyorum ki şu an bu saydıklarım belki size çok farklı isimler geliyor, farklı anlamlar veriyor. Ama bunların hepsi Axoy Ra Ma-Tu Bilgelik Öğretisi'nde tek tek açıklanabilen, incelenen konular arasında akışa geçirilen bilgiler açısında, içerisinde yer alıyor.
Çekirdek Dünya Rabliği, Galaktik Konfederasyon diye bilinen Teknolojik Üsler Birlik Komiteliği gibi birçok ilahi idari kuruluşlar sayesinde ilahi teknolojiyi devreye sokan bir topluluk aslında Karyamantas on yedi dediğimiz Atlantaların yaşam boyutu olan bu boyut. Aktif varoluşun ilk oluşturulan boyutu aynı zamanda. Evet, çekirdek dünyaya geldik yine. Çekirdek dünyada hasbelkader D N A ortaya çıkmıyor. Çekirdek dünyanın en baştan porsal malzeme halindeyken dahi o koordinatı belli. Nerede nasıl oluşacağı. Hareketli ışık aktiflikten bahsediyor. Oradan atomsal, kuansal yapısından tutun da, yani gaz toz bulutu hali olmasından tutun da ana hasat ve sonrasına kadarki olan süreçle alakalı bir program yapılıyor. Nerede? Süper hükümranlık, süper güç boyutlarında. Bu programa ne deniyor biliyor musunuz? Çekirdek Dünya Seyir Programı. Ve aynı zamanda Çekirdek Dünya Varoluş Programı. İki farklı isim veriliyor ama bir şekilde farklı nüanslarla birbirini destekleyen iki program bu. Çekirdek dünyayı var ediyorsun ama bir çekirdek dünyanın seyrinden de bahsediyorsun. Birbirini bütünleyen bir şeyler bunlar. Ve çekirdek dünyanın seyir programında bir e, çekirdek dünyada enkarne olan bilincin çekirdek dünyada vurgulayacağı fonksiyonlardan tutun da geçireceği evrimsel süreç, bu evrimsel süreçte kazanacağı deneyimsel edinimler ve bunun sonucunda ne kadar fonksiyon vurgulayacağının kabulü dahil olmak üzere tüm hesaplamalar bu seyir programında yapılmış. Ve bunun devreye sokulmasıyla, uygulanmasıyla da aktif varoluştan aktif yaratılışa geçiş söz konusu. Neden? Çünkü aktif varoluş bazındaki bir yaşama baktığımızda, enerjik yaşamlara baktığımızda oradaki yaşamın sadece programsal bir yaşam olduğunu görüyoruz. Yani e, ayrıştırılabilmiş bir yaşamdan bahsedemiyoruz. Bir özgür iradeden bahsedemiyoruz. Yani varlık ben şunu yapmayayım demiyor. O yapılması gerekeni yapılması gerektiği için yapıyor. Ve yapılması gereken yer ve zamanda yapıyor. Ve bunu soruşturmuyor, araştırmıyor. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama burada bambaşka bir durum var enerji kaynağı saflarında. Sadece uygulama var. Bu tarafa geçtiğimizde, perdenin bu tarafına geçtiğimizde, yani çekirdek dünyanın var, varoluşuna geçtiğimizde orada işler biraz daha farklılaşıyor <laughs> bizler için. Galaktik ortamlardan, enerjik galaktik ortamlardan çekirdek dünyaya evrim türlerini oluştururken bilinçler transfer ediliyor. Bakın atomsal yapıdan tutun da insansal yapıya kadar evrim türleri oluştururken o türleri kullanan, ki bunların hepsi birer kalıp. Bu da bir kalıp, ben de bir kalıbım, kağıt da bir kalıp, masa da kalıp filan. Hayvansal türde bir kalıp. Bu kalıpların hareketlerini ve yaşam denilen olgusunu devreye sokan şey bilinç.
Bilincin sahip, tek başına bilinç de değil. Bilincin sahip olduğu imkanlar. Bu imkanlar neydi? Bilgi ve güç. Güçten kastımız enerji. Şayet bilince ait enerjiyi bu robotik kalıplara duhur ettirilmese o varlıklarda veya bu potansiyellerde, bu evrim türlerinde yaşam denilen şeyden bahsetmemiz mümkün değil. O yüzdendir ki aslında kalıptan ziyade kalıbı kullananın aktifliği önemlidir. Geldik sıra D N A'nın oluşumuna. D N A oluşmasaydı şayet çekirdek dünyada, ki Teknolojik Üsler Birliği'nin nesi vardı? Çekirdek dünya evrim türleri oluşturma ve denetleme teknolojisi etkinlik sisteminden bahsetmiştik. Ne yapıyor o zaman? Çekirdek dünyadaki evrim türlerini denetleyen ve çekirdek dünyada yeni evrim türleri oluşmasını sağlayan bir topluluk var. Biz buna ne diyoruz? Teknolojik Üsler Birliği. Bu Teknolojik Üsler Birliği kimle çalışıyordu? Sirius Lyra ve Sirius Vega. Birisi genel evrimde, diğeri özel evrimde. Doğru mu? Şimdi bu varlıklar çekirdek dünyanın o milyar asırlık geçtiği süreçte hep onu gözetlemişler. Evrim türlerini gözetlemişler. İster mineral aşamasında olsun, ister bitkisel aşamada olsun. Ki bitkiden bahsedebiliyorsak şayet orada da D N A'dan da bahsedebiliriz. Evet, sonuçta ortaya çıkan ilk D N A'nın yapısına baktıklarında gördüler ki programlanabilecek bir hassaya sahip. D N A'nın ortaya çıkmışı, çıkması tesadüf mü diye sorduğumuzda dünya bilim insanının gözünden baktığımızda deriz ki evet, tesadüf. Ama biraz daha üst perdeden bakmaya başladığımızda, yani kullanan değil de kullanıcı, kullanılan değil de kullanıcı farkındalığıyla baktığımızda görüyoruz ki hayır. Einstein'ın söylediği gibi Tanrı zar atmıyor. Yani olasılıklar yok. Yani olasılık, olasılıksal bir durum yok. Olasılık diye kabul ettiğimiz her şeyin dahi planlı ve programlı şekilde devreye sokulduğunu ifade etmeye çalışıyorum. Yani evet, D N A'nın varoluşu ve D N A'nın ortaya çıkışı hedeflenmiş. O bekletilmiş. Sadece ne yapılmış biliyor musunuz? Müdahale edilmemiş. Bir ortam hazırlanmış, laboratuvar karakterli bir ortam hazırlanmış. Bu laboratuvar karakterli ortam için gerekli olan besiyer ajanları konulmuş. Biyosfer katmanı oluşturulmuş, hidrosfer katmanı oluşturulmuş, stratosfer katmanları oluşturulmuş, manto oluşturulmuş. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Yani bir laboratuvar için gerek, bir canlı türünün ortaya çıkması için, laboratuvarın ortaya çıkması için gerekli olan bütün komponentler çekirdek dünyada oluşturulmuş demeye çalışıyorum. Ve en sonunda, ne en nihayetinde daha doğrusu D N A denilen ilk tür ortaya çıktığında deniliyor ki ah, tamam, biz buna artık program verebiliriz. Galaktik yapısı da kontrol ediliyor. Galaktik yapısı neydi? Genetik uzay bölgelerindeki o sarmal boşluklarına diyorduk.